Bu ünitede bireysel emek arzını fayda maksimizasyonu yaklaşımıyla ele alacağız. Öncelikle mikroekonomide gördüğümüz üzere X ve Y malı arasında tüketicilerin nasıl tercih yaptıklarını kayıtsızlık eğrileri üzerinden anlatmıştık ve aynı kayıtsızlık eğrileri üzerine bir de bütçe kısıtını doğrusal bir şekilde koyduğumuzda optimum noktanın kayıtsızlık eğrisiyle bütçe eğrisinin teğet olduğunu oluştuğunu mikroekonomi dersinde ele almıştık. Takip eden sayfada gördüğünüz üzere bu X ve Y malları arasında tercihi gösteren üç tane kayıtsızlık eğrisi çizilmiş. Bir de mavi olarak da bütçe eğrisi çizilmiş durumda. Tabii ki faydasını maksimize etmek isteyen tüketici en yukarıdaki kayıtsızlık eğrisine, yani faydanın yüze eşit olduğu kayıtsızlık eğrisine tabii ki ulaşmak isteyecektir. Fakat oraya ulaşmasına engel olan bu bütçe eğrisidir. Çünkü bütçe eğrisinin üzerine çıkması mümkün değildir. Bütçe üzerinin, eğrisinin üzerindeki her noktayı e, tüketici seçme imkanına sahip tabii ki. Burada D noktası, C noktası ve E noktası olanaklar içerisindedir. Tüketici bu üçünden birini tercih etmek durumunda kaldığında C'yi D'ye ve C'yi E'ye tercih edecek. Çünkü C noktasında fayda elli ama U noktasında fayda yirmi beş. Yani maksimum faydayı C noktasını seçerek elde ediyor. Peki A noktası seçilebilir mi? A noktasını seçmesi de mü- mümkün aslında bütçesinin altında ama bu durumda bütçesinin tamamını harcamamış oluyor. Biz bu bütçenin tamamını harcadığı varsayımıyla noktayı bulmamız gerekiyor. Dolayısıyla da C noktasını seçiyoruz. C noktasını seçen tüketicinin optimum Y tüketimi altı birim ve optimum X tüketimi de dokuz birim. Yan tarafta da kısaca bütçe eğrisinin ve kayıtsızlık eğrisinin ne olduğu ve C noktasının da erişilebilecek en yüksek faydayı gösterdiği yazılı olarak açıklanmış durumda. Şimdi biz bunu alıp emek piyasasına uyarlayacağız. Şimdi emek piyasasında ise tüketici X ve Y malları arasında tercih yapmak yerine buradaki yaklaşımımızla e, çalışma ve çalışmama arasında bir tercih yapacaklar. Çalışmanın İngilizcesi work, e, çalışmamak yani o da dinlenme diye söyleyebiliriz. Dinlenmenin de İngilizcesi leisure. Şimdi tabii ki tüketici yani pardon emeğini arz eden işçi çalıştığı zaman ücret kazancı elde ediyor. Ama çalışmazsa da o zaman bir ücret kazancı elde etmiyor. Tabii çalışmadığı zamanı biz dinlenme olarak adlandırdık ama işte bu dinlenmenin içinde neler olabilir? Bazı örnekleri verdik. Mesela eğitim aldığı için bir kimse çalışmıyor olabilir. Gerçek anlamda dinlendiğinden veya uyuduğundan veyahut da ev işi yaptığından dolayı.
Yani iş piyasasında çalışmıyor olabilir. Biz bütün bu kategorileri tek bir kalem altında dinlenme olarak isimlendiriyoruz. Bundan sonra da bu şekilde ifade etmeye devam edeceğiz. Şimdi dolayısıyla bir tarafta dinlenme var, bir tarafta da çalışma var. Yani bu ikisi arasında emeğini arz eden kimse tercih yapmak durumunda olacak. Bunu da kayıtsızlık eğrileriyle şu şekilde gösteriyoruz. Şimdi buraya dikkatli bakalım. Burada yatay eksende hem dinlenmeyi hem çalışmayı gösteriyoruz. Şimdi soldan sağa doğru gittiğimizde bir günde yirmi dört saat olduğunu varsayarsak soldan sağa doğru gittiğimizde dinlenme saatleri artıyor ama dinlenme saati artarsa da çalışma saati tabii ki azalacak. Çalışmayı da aşağıda gösterdiğimiz gibi sıfırdan yirmi dörde kadar onu da sağdan sola doğru okuyoruz. Şimdi eğer emeğini arz eden kimse şuralarda bir yerdeyse, yani biraz çalışıyor biraz dinleniyorsa, ki öyle yapıyordur büyük ihtimalle, o zaman çalıştığı saatlerde bir gelir elde ediyor. İşte o elde ettiği geliri de dikey eksende gösteriyoruz. Tabii bu gelirle e, bu emeğini arz eden kimse başka mal ve hizmetleri satın alabiliyor. Dolayısıyla burada Y malı yerine elde ettiği gelirle satın alabileceği mal ve hizmetleri buraya koymuş oluyoruz. Yani gördüğünüz gibi burada gelir yazıyor ama aslında bu çalışmayla elde edilen kazançla satın alınabilen mal ve hizmetleri temsil ediyor. Burada bir mal var yani. Dinlenmeyi de biz mal olarak değerlendiriyoruz. Ve o da bu yatay eksende oluyor. Yani X yerine dinlenme, Y yerine de geliri kullanmış olduk burada. Şimdi demek ki bu şekilde bir e, tercih söz konusu. Bu da gördüğünüz gibi tipik bir farksızlık eğrisi veya kayıtsızlık eğrisi dediğimiz eğri. Şimdi e, mikroekonomide aslında bu özellikleri öğrendik ama farksızlık eğrilerinin özelliklerinden burada kısaca bahsetmişiz. Bir tanesi eğimin eksi olduğu, ikincisi orijine göre dış bükey olduğu. Bunları daha önce söylemiştik. Burayı hızlıca geçelim. Şimdi gelelim e, aynı grafik üzerinde gene mikroekonomide öğrendiğimiz önemli bir kavram daha vardı. Bu kavramın adı da marjinal ikame oranıydı. Marjinal ikame oranı aslında iki mal arasında müşterinin birinden öbürüne geçerken birinin ne kadar ikame ettiğinin oranı. Şimdi şurada mesela göstermişiz. Bu kimse üç saatten dört saate dinlenme saatini çıkardığında burada dört birim gelir kaybına uğruyor. Ama mesela aşağıda da mesela burada da birer saatlik bir artış var.
E, dinlenme saatinde, ama burada uğradığı kayıp daha az. Yani neyi göstermiş olduk? Kayıtsızlık eğrisinin yukarı bölgelerinde marjinal ikame oranı dörde bir ama burada bire bir. Demek ki burada marjinal ikame oranı yüksek, burada marjinal ikame oranı düşük. Ha, demek ki M R S dinlenme saati arttıkça veyahut da çalışma saati azaldıkça azalmakta. Yani demek istiyoruz ki şu kayıtsızlık eğrisinin eğimi yuk-, yukarıdan aşağıya indikçe azalmakta. İşte bu eğim marjinal ikame oranıdır. Şimdi şöyle bir grafiğimiz var. Bu grafikte de birkaç tane kayıtsızlık eğrisini bir arada göstermişiz. Yukarıdaki kayıtsızlık eğrisi aşağıdakine tercih ediliyor. Dolayısıyla faydasını maksimize etmek isteyen çalışan kimse veya birey yukarıdaki kayıtsızlık eğrisini aşağıdakine tercih edecektir. Şimdi neyimiz eksik? Bütçe kısıtı eksik. Bütçe kısıtını da şimdi getireceğiz birazdan. Ama önce ona gelmeden önce kısaca bu kayıtsızlık eğrilerinin şekillerine bakarak bir yorumda bulunmak istiyoruz. Kayıtsızlık eğrileri şu solda görüldüğü gibi dikey ise bunlar dinlenme severleri. Ama böyle şurada gördüğünüz gibi böyle daha yataysa bunlar da çalışma sevenleri gösteriyor. Çalışma sevenler hani İngilizce'de workaholic deniyor. Yani çalışma kolik de diyebilirsiniz. Alkolik der gibi yani. Evet, şimdi bunu anlattık. Şimdi de bütçe eğrilerine geldi sıra. Bütçe eğrilerini de şu şekilde açıklıyoruz. Şimdi bir kimse çalıştığı vakit karşılığında bir ücret alıyor. Diyelim ki ücret beş lira olsun. Ücret beş liraysa bu kimse mesela sekiz saat çalışırsa sekiz kere beş kırk lira para kazanır. Ama mesela yirmi dört saat dinlenirse hiç çalışmıyor demektir bu. Dolayısıyla sıfır kazanacak. Peki yirmi dört saat çalıştığını varsayalım. O zaman beş çarpı yirmi dört yüz yirmi lira para kazanacak. Dolayısıyla şurada yüz yirmiyi işaretledik. Burada da sıfır kazanç elde ediyor. Çünkü yirmi dört saat dinleniyor. Burada sıfırı işaretledik. Bu ikisini birleştirdiğimizde bütçe eğrisini elde ettik. Mesela ortalarda bir noktada, şurada bir dakika bir grafiğin üzerine bir çizim yapayım. Şöyle bir çizim yapalım, ortalarda bir yer bulalım. Mesela şurada diyelim sekiz saat çalıştığını varsayalım. O zaman sekiz saat çalıştığında sekiz kere beş kırk. E tabi bu çalışmayı yazdım. Aslında şöyle yapalım. Biz bunu on altı saat dinlenme diyelim. Altına da sekiz saat çalışma yazalım. Yani on altı saat dinleniyor, sekiz saat çalışıyor. sekiz çarpı beş kırk lira para kazanıyor. Ama yirmi dört saat çalışırsa o zaman burada oluyor yirmi dört saat çalışma karşılığında. O zaman da yüz yirmi lira kazanıyor. Hiç çalışmazsa o zaman şu noktada kazancı şurada sıfır olmuş oluyor.
Anlaşıldı mı? Şimdi biz tabii bunları sileyim şimdi. Ücreti arttırırsak, ücreti beş liradan on liraya çıkarırsak o zaman yirmi dört saat çalışan işçi iki yüz kırk lira kazanma potansiyeline sahip. O zaman şu sağdaki yirmi dört noktasını iki yüz kırka birleştirdik. Art, ücret artınca bütçe eğrisinin bu şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Ücreti arttırmaya devam edersek, on beş liraya çıkarırsak o zaman bütçe eğrisinin sağa doğru bir daha kaydığını görüyoruz. Bu şekilde de bütçe eğrilerinin temsilini yapmış olduk. Şimdi ne yapmamız gerekiyor o zaman bu aşamadan sonra? Bütçe eğrisiyle daha önce gösterdiğimiz kayıtsızlık eğrilerini bir araya getirmemiz gerekiyor. O da bu aşağıdaki grafikte gösterilmiş durumda. Şimdi burada dikkatle bakalım. Neyi arıyoruz? Bütçe eğrisinin kayıtsızlık eğrisine teğet olduğu yeri arıyoruz. Teğet olduğu yer U noktası. Dolayısıyla U noktasında en fazla faydayı maksimize eden kayıtsızlık eğrisinin üzerinde bulunmuş oluyor bizim emeğini arz eden işçimiz. Bu da I iki kayıtsızlık eğrisi. B ve A noktalarını neden seçmiyor? Çünkü B ve A noktalarındaki fayda I ikiden az. I birdeki fayda I ikiden az. Peki şurada bulunan bir potansiyel bir nokta daha olsa, bu da mesela X noktası olsa, X noktasını seçmesi mümkün mü? Mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü bütçe eğrisinin üzerinde. Peki buraya aslında erişebilir mi? Erişebilir. Onu da şu şekilde gösterelim. Şöyle bir cetvel alayım. Şöyle. Mesela ücreti yükselttiğimizi düşünelim. Ücret yükselirse, az önce göstermiştik, ücret yükselirse bütçe eğrisi ne oluyordu? Şu şekilde bir hareket yap-, yapıyordu. Böyle hareket yapınca o zaman tam şurada, e, teğet olmuş oluyor. E, ne olmuş oluyor o zaman? Tabii yukarıdaki daha fazla faydayı veren eksi ulaşması o zaman mümkün olabiliyor. Yani emeğini arz eden kimse ne yapmış olması lazım? Ücret yükselirse daha yukarıdaki kayıtsızlık eğrisine hareket edebiliyor. Bunu ileriki sayfalarda daha detaylı bir şekilde analiz yapacağız. Onun için şimdilik bunu burada silmiş olalım. Bu şekilde gösterdiğimiz gibi, e, optimum nokta burada bulunmuş oluyor U noktasında. Şimdi buradaki grafiğe bakarsak on altı saat dinlenen kimse sekiz saat çalışıyor ve iki yüz kırk lira burası olduğuna göre demek ki ücret on liraymış. on lira ücretle sekiz çarpı on bu işçi seksen lira para kazanıyor. Burada vurgulamak istediğimiz bir şey daha var. O da şu: çalışmanın fiyatı, ücret W eşittir dinlenmenin fiyatı. İsterseniz ona da P D diyelim. Dinlenmenin fiyatına eşit. Yani ücret eşittir dinlenmenin fiyatı. Neden öyle?
Çünkü siz bir saat ekstra çalıştığınızda o ücreti kazanıyorsunuz. Mesela on lirayı kazanıyorsunuz ama bir saat ekstra dinlenirseniz on lira kaybediyorsunuz. Demek ki bir saat dinlenmede kaybettiğiniz on lira fırsat maliyeti, dinlenmenin fiyatı olmuş oluyor. Şimdi buradan hareketle geriye kıvrımlı arz eğrisinden de birazcık bahsetmek istiyorum. Emek piyasasında bireysel arz eğrisi bazen eksi eğime sahip olabiliyor. O da şu bölge. Eğimin eksi olduğu bölge tam şurada. Eksi eğime sahip olabiliyor. Bu da genellikle ücret yükselmeye devam ederse ücretin yukarı kısımlarında emek eğrisi geriye bükülüyor. Normal biz tipik olarak arz eğrisini baktığımız vakit mikroekonomide P Q diye koyduğumuzda arz eğrisini böyle pozitif olarak gösterirdik. Ama bakın burada negatif olan bir bölge var. İşte bu emek piyasasında yukarı seviyelerinde ücretin böyle bir durumlarla karşılaşabiliyoruz. Bunun sebebini de biz ikame ve gelir etkileriyle açıklayacağız. Bu da bir dahaki kısımda detaylı bir şekilde ele alınacak.